Herkese selam. Bugün CodeIgniter dördün eski versiyonundan yeni versiyonuna geçişini sağlamak için bir düzenleme yapacağız. Şimdi bir bakalım. Biz CodeIgniter'ın hangi versiyonunu kullanıyormuşuz? İniyorum aşağıya. Bu burada dört bir nokta dokuzu kullanıyormuşuz. Biz şimdi iki nokta ona çekeceğiz bunu. Bunun için de CodeIgniter'ın dokümanlar kısmından installation kısmına geliyoruz. Maşallah be çapkın. Amma öttün. Buradan da geliyoruz. Ee, eski sürümden güncel hale getirmeye. Şimdi bir nokta dokuzdan ikiye geçeceğiz. Burada index P H P ve Spark'ı taşımamızı istiyor. İşte config dosyasından bunu çekmemizi istiyor. Composer JSON'dan da bazı şeyleri değiştirmemizi isteyecek. Kuşun üstünü kapattık. Biraz sessiz olsun. Çünkü derste izlerken bu cırak cırak beyin yoracak. Şimdi gelelim buraya. İlk başta komutlar burada yazıyor. Biz Composer'la ilerlediğimiz için terminalimizi açıyoruz. Pardon, değil. Composer update diyoruz. Gereken bütün her şeyi bizim için çekiyor. Çektikten sonra burada yapacağımız diğer bir işlem, şurayı biraz genişleteceğim. Hatta burada bir şeye ihtiyacımız bile yok. Vendor'ı açacağız. CodeIgniter dördün içine gireceğiz. İlk de alacağımız şey Spark. Spark'ı direkt buraya atıyorum. Cancel dedim. Overwrite dedim. Bunu attık. Sonra app'e geliyorum. Config'in içine gidiyorum. Hangi dosyaymış? Aa, pardon. Public içinden index P H P'yi kopyalamamızı istiyor. Aslında şu komut da aynı işi yapacak. Şurayı kopyaladım. Geldim terminale. Yapıştırdım.
Bunu da kopyaladık. Sonra iniyorum aşağıya. Constants'ta değişiklikler yapılmış. Buradan direkt oraya kopyala diyor bunu. Constants. Buradan aldık. Config'e gittik. Üzerine yazdırdık. Sonra burada diyor ki eğer diyor CodeIgniter bir nokta dokuzdan bir nokta dokuz veya öncesi ise append config namespaces in Composer JSON P S R dört protokolüne göre bu yolu işlemi, izlemesi gerekiyor diyor. Yani şöyle Türkçesine çevirelim. Daha net anlaşılsın. Composer kullanıyorsanız CodeIgniter bir nokta dokuz veya öncesi yüklediğinizde ve Composer JSON'ınızın autoload P S R dört dosyasında aşağıdaki gibi app ve config namespace'lerinin varsa bu satırları kaldırmanız, besteci dump autoload'u çalıştırın diyor. Kaldırıp autoload'u çalıştırın diyor. Yani öncesi versiyonlar için. Breaking changes, System bootstrap vesaire, bunların hepsini e, kendi içerisinde yapıyor zaten. Bizim için o kadar büyük bir şey etkilemiyor. Project Files bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Routes'ta değişiklikler yapılmış. Tüm değişiklikleri de burada en sonda yazmış. Şimdi app'i Constants'a attık. App'i de atabiliriz. Ama app'i atmaktansa ben kıyaslamayı tercih ederim. Gelelim buraya. App'i de burada açalım. Bunu da sağa atalım. Bakıyorum hızlıca ne farklılıklar var diye. Session Variable'ı Session Driver olarak değiştirmişler. Yani bizi ilgilendirecek geri kalan kısmı aslında buradan sonrası. İniyoruz. Aldık.
Burayı alıp şuraya yapıştır dediğimizde gereken güncellemeyi app dosyasında yapmış olduk. Content Security Policy diyor. Config'den onu da alalım. Security Content Security diyor. Content Security Policy. Database, Events, Feature diyor. Database'imiz bir dursun. Content, Events, Feature, filtreler, Format, Logger. Filters, Format, Logger, Mimiler, Publisher, Routes'ta duracak. Security, Validation, View. Security, Validation, View. Buraları kopyalıyoruz. Geldik buraya. Attık bunları. Overwrite all dedik. Bunları da eklesin dedik. Şimdi database'e atmadık. Database'deki farkı bir görelim. Buradaki database'e bir bakalım. Heh. Şimdi burada bir değişiklik var. Bu bir. Default'a default. Buradaki gerekenlerin hepsi aynı. Namespace config use diyor. Onu kullanmamızı istiyor. Buraya da config yazmış. Aslında aynı şeyi yapmış. Sadece use koymuş buraya yani. Default'umuz tamam. Kıyaslıyoruz yine hızlı bir şekilde. Swap ve vesaire tamam. Test'e bakıyorum ve sonrası için de bu kısımda pek bir şey yapmadık zaten. Şu kısmı direkt kopyala yapıştır yapsam yeterli olacaktır. Kapattım. Yapıştırdık. Database'i de hallettik. Şimdi neyi halletmemiştik biz buradan? Routes. Routes'taki farklılıklara bakalım.
Burada açalım. Bizdeki olan routes'u da burada açalım. Şimdi burayı değiştirmişler. Bu bir. Burayı da is, e, file index'i isFile yapmışlar. İndim aşağıya. Aynı şekilde burada da isFile yapmışlar. Onu da kaydettik. Şimdi buraya kadar olan kısmı hallettik. Şimdi controller'da, base controller'da farklılık yapmışlar. Geliyoruz. Bunu buraya attık. Bunu da buraya açtık. Base controller'daki farklara bir bakalım. Burada bayağı değişmiş. Aynı olanları kaldıracağız. Şu bir gitti. Gerisi geldi. Burası değişmiş. Ondan sonra Protected'da ve Helpers kısmında bir ekleme yapılmış. Yani şunu eklemişler. Projeyi çok büyük bir şekilde yapmadıysanız bu kadar ayrıntıya girip de uğraşmanızın bir manası yok. Hemen hızlı bir şekilde işinizi halledebilirsiniz. Ama biz ne olur ne olmaz projemizde eksik gedik kalmasın, bir hata oluşmasın diye dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi bunu da attık. Sonra error klasörünü almış view'den. Views diyorum. Errors'u aldım. Buraya attım. Bu da tamam. Welcome message almasak da olur. Zaten şu an burada kullandığımız bir şey de değil. App index H T M L demiş. App index H T M L yani şuraya yapıştır demiş. Bunu da değiştirdik. Preload P H P public index bu. Preload P H P'miz neredeymiş bakalım. Preload P H P acaba nerede? Base controller Nokta P H P module in project yok. Şimdi buraya çektik. Sadece preload P H P'yi bulamadık. Şimdi dört nokta ikiden, yani iki nokta sıfırdan iki nokta bire yükseltmeyi istemiş. Mimes'i attık biz. Config, cookie prefix, neler değişmiş? App config mimes P H P diyor. Değişenleri burada görebiliyorsunuz. Bununla işimiz yok. Attık zaten. En alta indim. Bunu attık, bunu attık, bunu attık, bunu attık. Bunları da attık. Geçtim. Burada bir değişiklik yok. Security'de bir güncelleme yapmışlar. Burada bir değişiklik yok. Geçiyorum. Bunu attık, bunu attık, bunu da attık. Validation da attık, değil mi? Bakalım. Config validation burada. Geçtik. App common P H P, yani şurada bir farklılığımız var diyor. Seni kapat, seni aç, kapat. App common P H P. Sadece şu yazıyı değiştirmişler. iki nokta yediye geldik. Errors klasörünü zaten açtık Views'in içindeki. Burada bir problemimiz yok. iki nokta dokuzdan iki nokta ona demiş. Composer JSON demiş. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi gelelim buraya. F beş atacağız. Evet, projede bir hata gözükmedi. Çok güzel. Sadece şuradaki değişiklikler var. Ek olarak bazı güvenlik önlemleri alınmış. Orada değişikliklerimiz var. Spark'ta değişikliğimiz var. Onun haricinde ekstra büyük bir değişikliğimiz yok.
CodeIgniter dördü güncellerken dokümanını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hangi versiyonda olduğunuzu Composer JSON'dan görebilirsiniz. iki nokta ondayız, yani en son versiyondayız şu an için. iki nokta on bir, on iki gibi bir benzeri bir şey çıkarsa da burada yine düşecektir. Nasıl değiştireceğinizi, hangi dosyaların değiştiğini zaten en altta gösteriyor bize. Projeniz büyük değilse direkt dosyaları alıp atabilirsiniz. Ama projenizde büyük şeyler varsa, değişiklikler, özel eklediğiniz kodlar varsa şimdiki yaptığım gibi kontrol ederek adım adım gitmeniz sağlıklı olacaktır. Bir dahaki ders görüşmek dileğiyle. Beğeni atmayı unutmayın.